Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Ee, bu videomuzda sizlere artık kontörlü hatların sonuna geldiğini diyebilirim sizlere. Ee, sürekli fiyatlar bildiğiniz gibi artıyor, vergileri artıyor. Bir hat şu anda en ucuz herhalde Türk Telekom'la Vodafone'da e, dört yüz T L ile dört yüz elli T L arasında değişiyor. Turkcell'de zannedersem beş yüz T L oldu şu anda bir telefon hattı numarası sıfırdan almak. Ee, kaybolan numaranızı yenilemek, sim kartınızı yenilemek istiyorsanız da onun da fiyatı seksen üç seksen beş T L falan oldu şu anda. Vodafone'da, Türkcell ve Vodafone, Türk Telekom bilmiyorum. Ee, şimdiye kadar e, kontörlü hat kullanıyordunuz. Yani paket sürekli yüklüyordunuz. Ama artık öyle bir zamana geldik ki kontörlü paketler daha pahalı oldu. Ee, artık faturalı hatlar onlara göre daha uyguna gelmiş oluyor. Aslında sadece gigabyte ve dakikası artıyor. Ama e, yine de fiyatlar yukarıda tabii ki. Benim şu anda kullandığım e, operatörde yirmi beş gigabayt kullanıyorum ben. yirmi gigabayt normal her yerine internet, beş gigabayt sosyal medya, yüz altmış lira veriyorum. Ve arkadaşlar e, şu anda sadece kontörlüde iki gigabaytı yüz lira olan paketler var. yedi yüz elli dakika var içinde. İnanın ki fiyatlar o kadar çok arttı ki yani bir şey de söyleyemiyoruz. Yani sizlere şunu aktarmak istiyorum. Artık kontörlü kullanıyorsanız eğer faturalıya geçmenizi tavsiyesindeyim ben. Neden diye soracak olursanız her gün, her hafta, her ay paketler sürekli daha fazla artıyor. Ama siz faturalı hat eğer kullanırsanız, faturalı hat kullanırsanız bir yıllık sözleşme yapıyorsunuz. Sadece vergisi arttığı zaman o vergi farkını ödüyorsunuz. Normalde pakete zam gelmiyor. Ben şimdi sıradan şöyle paketler açtım sizlere. Mesela şu anda Vodafone'da geçilebilecek tarifeler şu anda bunu gösteriyor. Ama bayisine giderseniz daha çok paketler karşınıza çıkabiliyor. Mesela yirmi gigabaytı var içinde, artı sınırsız bir de sosyal medya var. Burada şunu, şunu uyarmak istiyorum sizleri ki e, bu WhatsApp olsun, Telegram olsun, efendime söyleyeyim e, TikTok olsun, Facebook olsun, YouTube olsun bedava verildiği zaman arkadaşlar bunun çok ince bir detayları var. Bu yüklemelerde bunlar geçerli olmuyor genellikle. Bunu yine müşteri hizmetlerini arayıp bu hatlara, e, kampanyalara geçmeden önce bunu mutlaka ama mutlaka sorun. Hangi operatörü kullanıyorsanız kullanın. Yani eskiden biz on iki gigabaytı düşünün, on iki gigabaytı otuz beş liraya alıyorduk. Şu anda sadece yirmi gigabayt E, olmuş arkadaşlar iki yüz üç T L. Bu da vergisi hariç ya da içinde fark etmez. Hadi iki yüz on lira olsun. Şu anda zaten bir hattın her ay on liralık bir vergi de çıkıyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ee, geçelim Türk Telekom'a. Bakın beş gigabayt artı iki gigabayt. Ya Allah aşkına ya bu fiyatlar nedir bilmiyorum. Allah yardımcımız olsun. E, gitgide daha da zorlaşıyor. Yani demem o ki kontörlüden çıkıp faturalı kullanmanızı sizlere tavsiye ediyorum. Ama bulunduğunuz hatta güzel paketler olmayabilir. E, normalde kampanyalar bir operatörden diğer operatörlere geçişte daha fazla güzel kampanyalar oluyor. Ve bir yıllık e, ya da iki yıllık sözleşme yapmanız gerekiyor. Yani bu da olması daha iyi. Ben şu anda kafam rahat. Niye? Ben e, beş altı ay önce bir şeye geçtim. Faturalıya geçtim Türk Telekom'da. Ee, sadece ben o geçme esnasında yüz elli beş liraydı faturam. beş lira bir vergi geldi ona ve yüz altmış lira oldu benim faturam. yirmi gigabayt içinde var. Sosyal medya var. İşte şu anda bana fazlasından yetiyor çünkü evde internet olduğundan dolayı. Sizlere tavsiyem fazla para cebinizden çıkmaması için faturalı kullanmanız, artı bir de zamanında duran bir paket alın. Bana beş gigabayt yeter, on gigabayt yeter derken arkadaşlar bir beş gigabaytlık daha fazla bir paket alın. Çünkü bitirirseniz yeniden beş gigabaytlık, üç gigabaytlık bir paketler çok pahalı. O yüzden dolayı da yetmesi için, o aylığı doldurmanız için, yetmesi için bir beş on gigabayt daha fazla bir paket almaya bakın. Tarifelerde, kampanyalara bakın. Hangisi bulunduğunuz mevkide daha iyi çekiyor. Bu da çok önemli. Ona göre bir faturalı hatta geçin diyebilirim sizlere. Çünkü artık yani bu zamlar durmuyor. Yani bir şeyler değişene kadar arkadaşlar artık bu zamlar durmayacaktır da sürekli ileri doğru, yukarı doğru tırmanacaktır. Yani en azından bir yıllık sözleşme, iki yıllık sözleşme kafanız rahat olur. Çünkü her ay paketlere zam geliyor. Her ay broşürler değişiyor. O yüzden yapabileceğin en iyisi, en iyisi bu. Yapabilecek başka bir şey yok çünkü. Ya da hiç telefonu kullanmayacağınız, sürekli sizi arayacaklar. beş, üç beş ayda bir bile hattınızı kullansanız arkadaşlar, kontör yükleseniz bile her ay size on T L bir vergi ücreti çıkıyor. on on bir T L falan zannedersem oldu. Anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olup beğeni yorumlarınızı bekliyoruz. Yani Turkcell'in de pa- paketleri var. Türkcell biraz daha e, uçuk kaçık paketleri var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. E, yeni Turkcell'ler faturalı böyle bir sürü kampanyalar e, değişiyor arkadaşlar. Ey gidi. on iki gigabayt aldık otuz beş kırk liraya. Ey gidi. Oo, ne olacak bu hallarımız? Allah yardımcımız olsun. Badayruk. Yorumlara bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.